Evet. Ee, Sait Bey, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Esad meselesinde e, en son açıklamasında ilelebet küslük olmaz, Haziran'daki seçimden sonra yeni bir sayfa açabiliriz e, şeklindeki açıklamalarını nasıl değerlendirmek lazım? P Y D'nin bu bölgede güçlenmesine karşı olarak Türkiye, Suriye politikasında kalıcı bir değişikliğe gider mi? Esad'la bir görüşme olarak belki ortak bir operasyonla bölgeden çıkarılmalarına ilişkin bir adım atılması bu saatten sonra mümkün müdür?
Evet, e, ben de şu haritanın önden konuşabilir miyim?
Tabii açalım haritamızı tekrar.
Şu siyahlarla olan, evet.
Açalım arkadaşlar. Sait Bey'i alalım. Ben de geçiyorum oraya.
Şimdi Suriye'ye yönelik harekat ve Suriye ile ilgili, bu değil de öbürü. Öbür harita var bir tane.
Bir haritamız daha vardı, onu alalım.
Şu üzerinde hani siyah şeyler olan. Evet, o harita gelene kadar ben konuşayım biraz.
Tabii tabii anlatın.
Şimdi buradaki mesele e, Amerika'nın durumu. Yani Amerika ile ilgili birçok şey konuştuk ama şimdi Amerika'yı e, evet ama buradan açıklayacaklarımı burası iyi gösteriyor.
Bu yabancı İngilizce bir harita. Biraz anlatarak gidelim. The Washington Institute'un haritası.
Anlatırız buradan. Şimdi Amerika e, şu anda e, Çin'le uzun vadede uğraşıyor. Kısa vadede Rusya ile uğraşıyor. Ve şu anda en önemli sorun da Rusya'ya yönelik yaptırımların uygulanması ve bu yaptırımlardan da en çok şikayetçi olan Avrupa'nın enerji sorunun çözülmesi ve bu enerji sorunun çözülmesi için de işte Suudi Arabistan'da gitti, e, dedi ki enerji üretimini artırın ki fiyatlar düşsün. Suudi Arabistan bunu uygulamadı. Şimdi e, üç tane ülkeyle sorunu olduğunu düşünüyor Amerika. Bir tanesi Rusya, bunun ne olduğu zaten açık. İkincisi Suudi Arabistan söyledim. Üçüncüsü de Türkiye. Bu üç tane ülkeyi tahtaya yazmış. Bu yeni bilgi. Türkiye ile ilgili şikayeti de Türkiye'nin Rusya ile ilgili yaptırımlara uymaması. Yani bunların dışına kalması. Şimdi Amerikalılara baktığımız zaman Amerika için Orta Doğu ve özellikle Suriye konusu çok öncelikli bir konu değil. Ve Amerikalılar aslında hatırlarsanız Trump zamanında buradan tam üç kere Trump çekilme talimatı verdi.
Doğru.
Fakat Amerikan derin devleti dedi ki yani bu derin devlet Pentagon ve istihbarattı ve şu anda da Amerika'nın başına gelenler bu ekiptir. Yani Biden, Antony Blinken bunlar Kürt aşığıdır. Bunlar Yunanların, Ermenilerin paralarıyla, dernekleriyle kariyer yapmış ve şu anda en çok onlara hizmet eden bir ekiptir. Bunlar ta eski zamanlardan beri zaten buradaki bu Kürt gruplara aşık, P K K'ya aşık. Bunlara bir efendim yükümlülükleri olduğunu, onlara hala da bir efendim işte vefa borçlarının olduğunu düşünen e, Irak'ın kuzeyinden dolayı bir ekip. Şimdi e, Trump demişti ki biz bunların parasını verdik, işimiz bitti, biz çekilelim. Hı hı. Ve ben Amerikalıların e, raporlarını okuduğum zaman, yani özellikle Savunma Bakanlığı raporlarını okuduğum zaman Amerikalılar diyorlar ki bizim burada çok önemli bir çıkarımız yok.
Yani şuradaki petrol Amerika için,
Bunu hızlı anlatalım. Bu haritamız İngilizce olduğu için bunu çok ekranda tutmak istemiyorum. Bana bu haritada ne anlatacaksanız üstünden anlatalım.
ama şimdi tamam, yani burada bulunan petrol Amerika için çok önemli. Şimdi bakın Türkiye'nin ne yapması gerektiğini bu harita söylüyor. Buradaki haritada diyor ki Amerikalılar, evet bakın şu petrol bölgeleri var, evet tamam.
Petrol bölgelerini gösteriyor. Bakın.
Ancak evet e, Amerikalılar diyorlar ki eğer biz bu Kürt bölgesinin yaşamasını istiyorsak şunu yapmalıyız.
Sağda da var bir tane.
Bir kere Irak'tan Suriye'ye geçen şu iki tane hat var, köprü var bakın. Bu köprüyü diyor korumalıyız. Ben şimdi merak ediyorum. Bizim hava kuvvetleri burayı bombaladı mı? Artı ben daha önceki programda söylemiştim. Bakın buradan bize Fırat Nehri geliyor. Ve bu Fırat Nehri Irak'a giderken tamamen Y P G P K K bölgesinden geçiyor. Ve burada da üç tane baraj var. El Tapka. Efendim şurada baraj, burada var. Ve bu üç baraj olmazsa burası elektriksiz kalır. Ben demiştim ki acaba Türkiye bu Fırat Nehri'ni kesti mi?
Hmm.
Ve bu barajları bombaladık mı?
Peki bu baraj, bu e, nehir aynı zamanda farkındaysanız Suriye rejiminin elin, e, o, o kontrol ettiği alt bölgeden de, gri bölgeden de geçiyor.
Ama barajlar, barajlar şeyin kontrolünde, Kürt bölgesinin kontrolünde.
Öyle mi?
Evet.
Yani aslında Türkiye hani Rusya ile karşı karşıya gelir mi bu nehri keserse diye düşündüm.
Gelmez. Gelmez. Bu üçü de Kürt bölgesinde kalıyor. Daha doğrusu Y P G P K K bölgesinde kalıyor. Hı hı. Türkiye suyu kesmeliydi, şu yolları kesmeliydi. Ha bir de diyor ki bakın şu diyor M dört yolunu açın diyor. Şimdi işte hedef.
M dört karayolunun bizim için bir önemi var.
Tabii.
Orada ortak devriye geziyor Türkiye.
Evet ama işte bakın otuz kilometre derinliğe inersek, bu M dördü de kontrol altına alırsak burada hiçbir kuvvet batıdan doğuya, doğudan batıya gidemez.
Hı hı. Zaten bakın buradaki bu turuncular çok önemli.
Evet.
Az önceki haritada da sormuştum. Aslında turuncu bölge tam da Türkiye bayrakları var. Türkiye'nin kontrol ettiği ya da en azından anlaşmalarla Rusya ile ortak devriye gezilen bölgeler.
Evet.
Fakat burada dün ilk kez girilen Kobane, yani Aynel Arap, Türkiye'nin kontrolünde olmayan, daha biz oraya operasyon yapmadan önce gelip aman aman dur dedikleri bölge, sembolik önemi var diye anlattı onlar için az önce İsmail Hakkı Pekin.
Evet. Evet. Şimdi Türkiye bir harekat mutlaka yapmalı. Bu harekat için Amerika'nın ya da başka bir icazetine de gerek yok. Şuraya kadar olan bölgeyi ele geçirmeli. Çünkü buradan sonrası zaten her ne kadar buradaki Kürt yönetimi kontrolünde olsa da daha çok Arap bölgesi.
Hı.
Arap yoğunluklu bölge, burada P K K barınamaz. Şu bölgeyi ele geçirsek P K K'yı bitiririz. Ama bunu yapmamız için
Diğer haritaya geçelim mi artık Sait Bey?
evet, geçebilirim, geçelim madem.
Geçelim diğer haritaya, Türkçe olarak görelim.
Şimdi bunu yapmamız için ne yapmamız lazım? Hatırlayın, Astana'da bir karar alındı. Dendi ki bölgeden Amerika'yı çıkarmak. Şimdi Amerikalılar diyorlar ki bizim burada büyük bir çıkarımız yok. Ama çıkmamız için de bir neden de yok. Yani bizi bir zorlayan bir güç de yok. Olmadığı için şu anda kalıyoruz. Şimdi burada uluslararası kuralı devreye giriyor. Zor oyunu bozar.
Türkiye eğer buraya girecekse ve bu kararı da gösterirse, tıpkı buradaki koordinasyon gibi Amerika ile bir koordinasyonda bulunup en azından e, Amerikan askerlerine zarar vermeyecek bir karar alıp ya da bir koordinasyonda bulunup şuraya kadar gelirse ve bu harekatın da eğer o zamana kadar muhtemelen bu harekat baharda olacaktır diye değerlendiriyorum. Suriye ile de koordine edip, çünkü e, Esad'dan başka P K K'ya P K K diyen başka bir lider yok.
Öyle mi?
Evet.
Peki Cumhurbaşkanı'nın Haziran'daki seçimden sonra yeni bir sayfa açabiliriz, E, ilelebet sürmez.
Bence bu Haziran'a kalmamalı. Bu harekatı baharda yaparken biz bunu Esad'la koordine yapıp bir yandan biz buradan girerken Esad rejimi de buradan gitmeli.
Öyle mi? Gider mi?
Gitmesi lazım. Eğer yani bu topraklarda eğer bir varlık.
Rusya nasıl bakıyor bu mesele?
Şimdi zaten e, en başından beri zaten Rusya'nın bizim yanımızda olduğunu görüyoruz. Yani bu harekatta da gözüküyor. E, Rusya onu, buna olumlu bakıyor. Çünkü Rusya'nın beklentisi şu. Aynı bizim gibi Suriye'nin toprak bütünlüğü
Ve A B D'yi bölgeden çıkarmak istiyor aslında.
ve A B D'den bölge. Yani biz bunu yaparsak yani Rusya bizi alkışlar zaten.
Ama daha önce alkışlamamıştı. Hemen Soçi mutabakatıyla Soçi'ye gitmiştik. O da Cumhurbaşkanı'nı alıp bir dakika dur sen buraları kontrol etme bir beraber girelim falan demiş.
Evet, işte o zaman bir adına, evet. Ama o zamanki harekat söz konusu olan Tel Rıfat bölgesiydi. Yani İdlib, İdlib, evet, yakın olan yerlerdi.
Yani Suriye rejimine ilgilendiren bölge.
Eğer konu Amerika'dan çık- Amerika'yı buradan çıkarmaksa,
Yani şunu açık ve net konuşalım. Ee, biz P Y D'nin aynı zamanda P Y D'nin P K K'nın Moskova'da da üs açtığını biliyoruz. Yani bunlara kol kanat gerenin sadece A B D olmadığını biliyoruz.
evet. Şimdi aralarında aralarında bir nüans var. Aralarında bir nüans var. Burada Amerikan rejimi İran'ın buradan gelip İsrail'i vurmasını engellemek için burada bir varlık bulundurmaya çalışıyor.
Hı.
Asıl amaçları bu. Şimdi bu varlığın e, şeyi, e, özelliğini Amerika tutamayacağını görüyor. Çünkü Türkiye'nin ilişkileri çok kötüye gidiyor. Şimdi e, artık bu aşamadan sonra e, burada yapılması gereken Esad rejimiyle beraber eğer, şimdi ha şunu da söyleyeyim. Amerika burada bu varlığı bulundururken Rusların Kürtlere bakışı şuydu. Y P G P K K'ya bakışı. Başından beri Türkiye'yi desteklemekteki amaçları Y P G P K K'yı Amerika'nın elinden almaktı. Bakın eğer benimle anlaşmazsanız işte Türkiye'ye gelir sizi yok eder. Şimdi e, tek fark şu, e, şey diyor ki e, e, Rus rejimi Putin, siz diyor e, Suriye rejimi içinde diyor bazı diyor özerklik hakları alın diyor. Öbürü bağımsızlık vaat ediyordu. Hı hı. Esad da diyor ki özerklik dahi vermem. Geçmişte nasılsa şimdi de öyle olacak diyor. Yani Esad'ın aslında Y P G P K K'ya bakışı Türkiye ile çok paralel. Hiçbir hak vermeyecek. E, buradaki efendim Kürt unsurları e, Suriye'nin içindeki orduya karışacak, bütünleşecek.
A B D ne yapar o durumda? Çünkü A B D Suriye rejimine karşı Y P G'yi destekliyor.
İşte A B D'nin yani gerçi Eray, Eray dokuz dedi ama benim elimdeki rakamlar dört yüz yirmi beş tane askeri var.
Bir de şunu unutmayalım.
Evet.
Şöyle bir boyutu da var. Artık diğer konuklarımızla da konuşalım.
dokuz yüz, dokuz yüz hocam.
Doğrudur.
Diplomat, diplomasi muhabiri olarak Deniz Zeyrek'e de soralım. Şimdi A B D'nin bu bölgeden çekilmesi Putin'in ve Rusya'nın Suriye'deki savaşın tek galibi olacağı anlamına geliyor. Yani evet, Türkiye Esad'la ilişkileri düzeltti diyelim. Suriye ile beraber biz burada belki P K K'ya karşı bir Hareke, harekat görür müyüz diye konuşuyoruz ama A B D bu işe sessiz kalmaz.
Evet.
Çünkü onu Rusya'nın Suriye'deki galibiyeti olarak görecektir.
Yani şimdi o onu görür, bu bunu görür dersek hiçbir şey yapamayız.
Hı.
Bu gizli realizmdir. E, o yüzden Türkiye burada, evet, kendi aktörümüz olmalıyız burada.
Ben gizli bir realizm içinde miyim Sait Bey?
Kendi oyunumuzun aktörü olmalıyız. Türkiye buraya zorla girecek, zor oyunu bozacak.
Ben bir katkı sunabilir miyim?
Amerika'da biz de anlaşmaya razı olacak.
Tabii Eray Bey
Müsaade edersen bir katkı.
Buyurun.
buyurun.
Hocam siz de durun çünkü sizin söylediğinizde bir örtüşme var. Şöyle ki, şimdi efendim aslında hani Türkiye bu harekatı yapacak, işte açıklandı beşinci harekat vesaire ama kaldı işte vesaire.
Buyurun.
Ama çok önemli bir kırılma noktası oldu ya da bir dönüm noktası. O da Tahran Zirvesi.
Hmm.
Hatırlayalım. Tahran Zirvesi'nde bir sürü şey söyledi ama özet olarak şu.
Ne olmuştu?
Rusya, İran ve Türkiye bölgeden A B D'nin çıkarılması konusunda anlaştı.
Anlaştı.
Evet.
Evet. Hatta o görüşmeden sonra da Putin Esad'la görüşmek konusunda Türkiye'yi ikna etti mi diye konuştuk.
Şimdi, şimdi evet. Ee, artık Türkiye'nin o zirveden sonra e, tavrı netleşmeye başladı.
Cumhurbaşkanı'nın Esad'la görüşülebileceğine dair ilk sinyalleri o zirveden sonra verdi.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı, evet. İlk sinyaller orada verildi. Bu çok önemli ve bu anlamda da e, Türkiye, İran ve Rusya oluşacak yeni denklemde garantör olmayı da bence kabul ettiler.
Peki o zaman niye daha önce, aynı soruyu size de sorayım.
Ne, neydi?
Niye o zaman daha önce Rusya elimizi tuttu? Gel bir dakika burada ortak devreye gezeceğiz. Sen P Y D'nin bölgesini tek başına kontrol etme dedi. Ben Soçi zirvesine de gittim. O gün yani iki liderin de hangi yüz ifadesiyle çıktığını toplantıdan çok iyi hatırlıyorum.
Şimdi Rusya'nın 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 ve İran'ın ve Suriye'nin bir endişesi var.
E bunu o zaman sizin söylemeniz lazım.
Türkiye girdiği bölgelerden çıkmayı düşünüyorlar. Yani Türkiye gene girerse buradan çıkmaz diye düşündüler ve bize dediler ki, evet, ve bize dediler ki, Ruslar bize dediler ki efendim dediler şey var, Adana mutabakatı var.
Hı. Ha evet, o çok önemli. Doğru. Türkiye'ye girerse çıkmaz paniği. Hı.
E, bir sorunun varsa git beş kilometreye kadar git ama ötesine gitme dediler. Hı hı. Ama şimdi artık bunu aşma aşamasına eğer Amerika'yı çıkaracaksak
Evet.
Kısa bir ara diyor
girebiliriz.
Hatta, hatta so, sizi destekleyecek hocam şöyle.
yönetmenim. Aranın ardından buradan devam edelim.
Hatta evet. Dendi ki yani Türkiye eğer eğer Türkiye girerse ta Halep'e kadar olan alay Halep'i elimizden alır diye bir, bir propaganda yayınladı.
Eray Bey böyle gelin. Böyle gelin. Hmm.
Evet. Yayıldı. Yani ama Türkiye bun, yani artık Rusya ve İran yaptıkları mutabakat çerçevesinde attıkları ortak adımlarla bunu aştılar. Şimdi yeni bir denklem kuruluyor efendim.
Hmm.
Aslında bu harekatı da bu denklem içerisinde değerlendirmek lazım. Vaktimiz varsa gireyim yoksa peki.
Ara, aradan sonra devam edelim.
Yani aslında Türkiye A B D için çok farklı bir
Tabii şunu da söyleyin. Böyle bir şey olursa, Türkiye böyle bir şey yaparsa Arap dünyasından ne gibi tepkiler alır? Ona da bakın.
ne yaparsa, Türkiye ne yaparsa anlamadım.
Böyle bir harekat yaparsa Arap dünyasından ne gibi tepkiler alır ona da bakın.
Peki. O zaman kısa bir ara, yanıtını bunu da konuşalım.
Tabii tabii.
Türkiye Esad'la barışarak Suriye devletiyle beraber, rejimiyle beraber buradan P K K ve P Y D'yi çıkarmak üzere bir operasyon yapabilir mi? A B D buna ne der? Nasıl etkileri olur? Kısacık bir ara devam edeceğiz efendim.